Herkese merhabalar. Bu videomda orijinal bilyesi çıkarılmamış rakı şişesi nasıl dolum yapılır? Onunla ilgili bir video çekeyim dedim merak edenler için. Şişeyi şöyle göstereyim. Ya farkı ne olacak? Mesela ben orijinal şişesinde içmeyi seviyordum. Böyle daha güzel nasıl oluyor diyorsanız size bununla ilgili nasıl orijinal şişeye dolum yapılacağını görüyorsunuz. Bilyesi duruyor. Açılmadı. Şu an bir tane şişemizi gördüğünüz gibi şöyle bir tane, bu kaçlıkmış? sıfır yetmiş beşlik olması lazım. Şişeyi böyle altından kestim. Sonra bir tane kelepçemizi şöyle görüyorsunuz. Soktuğunuz zaman ikinci şişeye dolum yapacağım. Şöyle ayarlayayım. Size onunla ilgili göstereyim. Kamera açısını ayarlayacağım. Pardon. Bu şişemiz tamam. Artık dolaptaki yerini alabilir. Dediğim gibi yani çok büyük bir şey yok. Sadece orijinal şişe temize çıkarmadım. Şu şekilde göstereyim. Bu şişemizin şöyle biraz bilyeyi aşağı alıp şu yandaki deliklerden plastik kelepçemizi şöyle geçiriyoruz. Göstereyim şu şekilde biraz daha batıralım. Ondan sonra şu yarım kestiğim şişeyi şöyle iyice oturtuyoruz. Ondan sonra şişemiz dolum hazır. Yalnız bu işlemi kiloluk ve yetmişlik rakı şişelerine yapılıyor. ellilik ve otuz beşlik, özellikle otuz beşlik çok zor yani doldurmak. Bu şekilde ben denedim. En güzel dolumu kiloluk şişeye görüyorsunuz. Ondan sonra doluma başlıyor. otuz beşlik çok zor doldurmak. ellilik de zor. En güzel yetmişlik de kiloluğa dolduruluyor. Benim tercihim kiloluktan yana oluyor. Çok rahat kelepçeyle geçirmek olduğu için. yetmişte de rahat geçiriliyor. Bu şekilde bir tane de pet su şişesi burada Ereğli'nin reklamını da yaptık. Bu şekilde bir orijinal şişeye dolum yapabiliyorsunuz.